Arkadaşlar büyük balığın peşindeyiz. Gözümüzü kulağımızı açıyoruz, tamam?
Amirim siz hiç yorulmasanız, bundan sonrası bizde olsun. Siz bizi uzaktan yönlendirseniz.
Allah Allah, en heyecanlı yerinde. Hadi herkes işin başına. Haydi. Altan. Yıllardır peşimdesin. Hep önüme taş koydun. Sana karşı çok öfkeliyim. Allah biliyor ya, sevmediğim ne varsa yüzünde görüyorum. Ama işimi nasıl yaptığımı bilirsin. Bu andan itibaren canım bana emanet. Tamam.
Hı. Biliyorum Cemal. Ben de ona güveniyorum zaten.
Amirim. Kolay gelsin.
Aracında da verici var amirim. Sağlama alalım dedim.
Tamam.
Bozkır İmparatorluğu diye bir kitap arıyorum. Var. Cengiz Han bölümü ilginçmiş.
Bazı sayfaları hatalı basılmış. Bir kopya var elimde. Aradığınız buysa.
Bu.
Sağlam bir kopya bulabilirim.
Sağlam bir kopya bulursanız akşam üzeri gelip alabilirim. Telefon numaramı yazdım.
Bahar. Bahar, bu adamı tespit edin. Sadece kimmiş o öğrenilecek. Bizim operasyon bitene kadar takip yok, yaklaşmak yok. Tamam.
Ne yazdı?
Telefon numarasını yazacağını söyledi.
Peki onu mu yazdı?
Umarım onu yazmıştır.
Buluşma yerini belirten mesaj geldi.
Galiba oldu bu iş amirim.
Olacak. Altan, beni duyuyor musun?
Duyuyorum Cemal.
Buluşma yerine doğru hareket et. Acele etme, zamanımız var. Biz orada olacağız.
Anlaşıldı Cemal.